AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, A Haber'in sorularını yanıtladı. Gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulunan Kurtulmuş, 17 Aralık operasyonlarının 3 nedeni var dedi. Operasyonları bir rüzgardı geldi geçti diye nitelendiren Kurtulmuş, yaşananların ekonomiye zarar vermesinin mümkün olmadığını söyledi.
17 Aralık operasyonunda hedefin başta ekonomik ve siyasi istikrarsızlık yaratmak olduğunu söyleyen AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, bazı çevrelerin çözüm sürecinden de rahatsız olduğunu dile getirdi.
Mesela Türkiye'de ekonomik kriz çıkarmak isteyenler var. Türkiye'de sadece bu operasyonlar sırasında, Gezi'den bu yana devam eden operasyonlar sırasında yaklaşık Türkiye'nin 138 milyar lira bir kaybı oldu ekonomik olarak. Bu 70 milyar dolar demektir yaklaşık. Dolayısıyla bunun arkasında kesinlikle Türkiye ekonomisine müdahale etmek, Türkiye ekonomisine zarar vermek, hatta Türkiye'de mümkünse bir iktisadi kriz çıkarmak isteyenlerin olduğu çok net görülüyor. Bu rüzgar geldi ve geçti çok şükür. Türkiye zarar verdi mi? Türkiye ekonomisinin üzerine etkisi oldu mu? Evet oldu. Ama sonuçta bu etki geçici bir etkidir. İnşallah hiç Türkiye ekonomisinde kalıcı bir zarar vermesi mümkün değil. İkinci olarak Türkiye'de siyasi istikrarsızlık çıkarmak isteyenler var. Bir ülkede siyaseten bir kriz çıkarmak istiyorsanız yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi devletin yönetilemez hale gelmesini sağlamaktır. Çözüm sürecini baltalamak isteyen çevreler var. 32 bin insanımız ölmüş, Türkiye'nin 1,2 trilyon dolar parası heba olmuş. İstiyorlar ki Türkiye bu terör kuyusunun içerisinde debelenip dursun. Ve bir yıldır Türkiye'de terör dolayısıyla bir tek Allah'ın kulu ölmüyor. Bu memlekette hiçbir insan şehit olmuyor. Dağlarda, ovalarda, şehirlerde, köylerde kimse ölmüyor. Bu bizi ne kadar sevindiriyorsa Türkiye'nin bazı düşmanlarını da o kadar üzüyor.
Kurtulmuş, Cumhurbaşkanını halkın seçmesinden bazı kesimlerin rahatsızlık duyduğunu söyledi.
2007-8 yılında yapılan referandumla Türkiye'de halk artık bundan sonra doğrudan doğruya kendi oylarıyla Cumhurbaşkanını seçecek. Bundan dolayı biz ne kadar seviniyorsak yine bazı çevreler o kadar üzülüyor. Bundan dolayı da Cumhurbaşkanlığı seçimine müdahil olmak, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Başbakanımızın etkin bir rol almasını önlemek, bu süreçlerde mümkünse ya hiç olmamasını sağlamak ya çok etkisiz bir şekilde bu süreçlerde olmasını sağlamak gibi bir sürü nedenle bir koalisyon oluştu.
17 Aralık operasyonuyla akla karanın ortaya çıktığını söyleyen Kurtulmuş, yüksek dağların dumanı çok olur dedi.
Bunlar üzülmeyiz. Yüksek dağların dumanı çok olur. Dolayısıyla bunları savarız. Bunlar gidebilir. Akla kara ortaya çıktı ama bu çıkıyor. Belki çıkmaya da devam edecek. Ama maalesef birileri de tarih önünde çok kötü hesap veriyor.
Demokrasi vurgusu yapan Numan Kurtulmuş, millet başka partiyi seçerse başımızın üstünde yeri var dedi. Ancak hiçbir grubun ya da dini cemaatin böyle bir hakkı olmadığını söyledi.
Demokratik meşruiyeti eğer bu millet Kendi oylarıyla değiştirmek isterse, yani verdiği görevi, yetkiyi AK Parti'den alır başka bir partiye verirse buna da eyvallah, başımızın üstüne, hiç gık çıkarmayız. Ama hiçbir grubun, hiçbir dini cemaatin ya da hiçbir seküler cemiyetin efendim bana bunlar yetmiyor, devleti ben yöneteceğim, bürokrasiye ben hakim olacağım, devletin bütün milletin bana oyla vermediği demokratik meşruiyeti ben kullanacağım deme hakkı yoktur. Böyle bir hakka da müsaade etmeyiz. Böyle bir tavra da müsaade etmeyiz.
Telekulak skandalına da değinen Kurtulmuş, dinlenmekten korkmadığını söyledi.
Bizim etrafımızda her yaptığımız işi kaydeden, her söylediğimiz sözü kaydeden ve hata yapması mümkün olmayan, montaj yapması mümkün olmayan kiramen katibin var. Allah'ın gücüne gidecek hiçbir iş yapmıyorsak problem yok. Ama insan şuna üzülüyor. Bu memleketi bir korku cumhuriyetine çevirmeye kimsenin hakkı yok. Buna bir de telekulak operasyonu değil de herhalde koca kulak operasyonu demek daha doğru olur.
CHP cemaat ilişkisine değinen Kurtulmuş, yaşananların ibretlik olduğunu vurguladı.
Milletimiz ibretle izliyor. Dün asla yan yana gelmeleri mümkün olmayan, Ergenekon davasında, Balyoz davasında birbirlerine söylemedikleri lafı bırakmayan çevrelerin şimdi böyle bir ittifak içerisinde görünmesi kendileri bilir. Biz başından itibaren kendimizi herhangi bir şekilde bir cemiyet ya da camiayla ya da cemaatle rakip olarak görmedik.
CHP İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Sarıgül'ün son günlerde vatandaşlara karşı davranışlarını değerlendiren Kurtulmuş, İstanbul için seçim bitmiştir dedi.
Sarıgül'e de seçimde başarılar dilerim. Ama İstanbul'da şimdiden seçim bitmiş görünüyor.
Bedelli askerlik konusunda toplumda bir talep olduğunu dile getiren Kurtulmuş, şimdilik bu konuda bir çalışma yok dedi.
Bedelli askerlik meselesi bir yasayla olacak bir şey. Bunun için de henüz Milli Savunma Bakanlığımızda bir çalışma yapılmadığını biliyoruz. Ama Türkiye'de böyle bir talep var. Bu talebi ben dile getirdim. Zaten 30 Mart'a kadar artık bir yasanın çıkması da imkanı yok biliyorsunuz. Artık meclis tatile girdi.
Dev projelere engel olmaya çalışan